Çıktım Belen kahvesine, baktım ovayı, ovaya. Çıktım Belen kahvesine, baktım ovayı, ovaya. Ormancı da çağırır dam oynamaya. Aman ormancı, canım ormancı. Köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Köyümüzün köprüsü var gelip geçmeye. Soğuk suyu var alıp içmeye. Aman ormancı, canım ormancı. Köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Gülüm senin alır kaçarım, alır kaçarım. Yüce dağ başına çadır açarım, çadır açarım. Kahve bulamaz isem öker içerim. Gülüm senin alır kaçarım. Çildirin Şaban Ağa. Yemenim alabalı, ucunda para bağlı. Kız ben seni alırım ama başım ellere bağlı. <laughs> Topal Kazım <laughs> vardı. Rahmetli. O. Yemenim aldan iyi, buldun mu benden iyi? Buldum ama sarmadım, yar seni darılır diye. Hanımından ayrıldı ya.
He.
O da öyle yanar gezerdi.
<laughs> Her birinin türküsü ayrı diyorsun yani.
Hanımını derdi. Ya öyle.
Evet.
Onlar öyle söylerlerdi. O Şevika mani söylerdi. O bir mani böyle. Yolma yolarken. O uzun hava çekerdi. Aman gülünen de bülbülün ettiği çekiş. Yar iğnesiyle de dikilen dikiş. Kıyamete dek de sökülmez imiş. Böyle ama bayan böyle bir çekerdi ama.
Ha.
Dağlasını kıdı böyle yani kadının Sesi de şeydi vardı yani.
Çağlar dedikleri kadar çağlar. Yani yok mu?
Evet. Yani Bunların çok şeyini dinledim de aklıma gelmiyor ya.
Tamam.
Evet.
Başka meşhur türküler yok mu?
Şu an eski şey yoktu, unutuyorum yani.
Küçük orada.
Sen söylesen ne vardı ya? Sizin bayanların bir olmadan Gölkene türküleri vardı.
Herhalde burada çocuk Hep unuttum.
Merdivenim kırk ayak, kırka vurdum bir dayak. Dün gece yarı gördüm, ne el tutar ne ayak. Öyle bu Çerkeşli Baha Bey'in kırk çıkarmış da
Hı.
kırkın gece Resul Efendimiz'le görüşmüş.
Hı.
Onu yıkayınca
Onun için gündüz bu maniyi söylemiş. Şimdi elim ayağım tutmuyor gibisine. Ama bunu böyle bayanlar tarlada <laughs> Türk olarak söylerler diyor üstüne.
Yolma yolarken. Ha?
Çevirmişler yani. Kırka girmiş adam 40 gün, kırkın gece görmüş Resul Efendimiz'i. Çerkeşli Baha Bey. Yani ben adamın kendini gördüm yani bu adamı. Ders aldım bundan.
Hı.
Şey ders aldım. Hafızlık yaparken mesela zeka çalıştıracak dersin bir adı var.
Eyvah. Bana çağırsan gitsin.
Ona girerdi o.
İçmiyor.
Sabahları kuru üzüm yiyeceksin, çekirdekli üzüm. Çekirdeğini yemeyeceksin, kabuğunu da yemeyeceksin. Arasını 21 üzüm yiyeceksin. Hafızlık yapan kişiler ezber yapmak zekanın gelişmesi için. Bilmiyorum yani yaşlılara da fayda eder mi bizim gibi? Gayrı bizde unutkanlık başladı. Aklımda.
Köyümüzün Çakal Yaylası'nda soğuk suyun başındayım. Piknik alanında. Bugün günlerden 1 Ağustos. Bir ay önce yine burada suyumu doldurmuştum. Bir görüntü almıştım. Suyumuz aynı yoğunlukta akıyor. Her zamanki gibi gayet güzel. Burası rakım 1500. Doğa çok güzel ve bakir bir alan. Yani özellikle Karabük'te olanlar burayı aslında sık sık ziyaret etmeli bence. Yani böyle bir ortamı biz Ankara'da, İstanbul'da yaşayanlar daha çok özlemini duyuyoruz. Ama var olunca zannediyorum yakın olunca kıymeti bilinmiyor. Hakikaten şu su büyük bir nimet. Şu anda sıcaktan yanan, kavrulan şehirlerde burası rakım 1500'de süper serinlik. Gayet güzel bir ortam. Tavsiye ederim tüm dostlara, hemşerilerime, videodan bizi takip eden dostlara güzel bir lokasyon. Videonun sonunda konum bilgilerini paylaşırım. İnşallah bekleriz memleketimize.